Korku yaşamayız. Biz polisi taşlayamayız. Bizde anayı, bizde vicdan var. Bizde Allah korkusu var. Bizde Allah korkusu var. Onlarda yok. Hadi gidin işinize bakın. Burada boşuna bekleyin. Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! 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 Allahu Ekber! Abi sen güzelsin. Senin gibi aslan gibi.
Dokunma!
Kime kimse Ben git elini çek.
Dokunma! Dokunma!
Bana bağırma.
Dokunma! Git!
Git oradakine bağır. Bana bağırma.
Alın şunu götürün ya! Al götür şunu! Al götür şunu! Sen de git şuradan! Uzaklaş şuradan! Uzaklaşın!